Merhabalar arkadaşlar. Bugün Avukata Sor YouTube kanalının misafiriyiz. Meslek üstadlarım Avukat Ertan Taşkın ve Hüseyin Aygün'e bana bu alanda söz hakkı tanıdıkları için çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bugünkü konumuz altı yüz doksan altı sayılı kanun hükmünde kararname ile kadroya geçen işçi arkadaşlarımızın neden bireysel olarak dava açmaları. Arkadaşlar, neden bireysel dava açmalıyız sorusuna vereceğimiz en güzel cevap şudur. Hak verilmez ancak alınır. Şimdi bugüne kadar Ocak iki bin on dokuzdan beri ta ki Kasım iki bin yirmi tarihine kadar yirmi iki aylık bir hak kaybımız var. Bunu hepimizin malumu. Şimdi bu konuda e, bireysel dava açmazsak Sağlık Bakanlığı kendiliğinden gelip bize ödeme yapmayacak. Neden yapmayacak? Çünkü kendilerince bizim ücret ve diğer e, sosyal haklarımız ödeniyor. Şimdi e, sözleşmelerinde yüzdelik dilimleri yazılı olan arkadaşlar için konuşuyorum. Arkadaşlar, sizin bu aşamada dava açmanıza engel hiçbir husus yok. Zira bu husus Yargıtay tarafından onanmıştır. Ancak siz bireysel olarak dava açmadığınızda diğer arkadaşlarınızın da cesaretlerini kırıyorsunuz. Neden? Çünkü zaten sizin sözleşmelerde yüzdelikleriniz yazıyor ve bu haklarınız Yargıtay tarafından onandı ve kesin karar var. Tabii e, sözleşmesinde yüzdelikleri yazmayan ve hiç sözleşme yapılmamış arkadaşlar için de burada bir açıklama yapmam gerekiyor. Sözleşmeleri olmayan ve e, yüzdelikleri yazmayan arkadaşlarla ilgili olarak Hukuk Genel Kurulu kararını hepimiz birlikte bekliyoruz. Gelelim bir diğer e, konumuz olan sendika muvaffakatları. Şimdi bize sorular geliyor. Ee, Sayın avukatım, biz e, sendikaya e, yetki belgesi verdik. Bizim e, için dava açmaları için muvaffakatname imzaladık. E, bu noktada sendika bizim için dava açtı mı? Arkadaşlar, sendikalar yalnızca bütün üyelerini ilgilendiren toplu hususlarda dava açabilirler. Sizin bireysel anlamda haklarınızı almanız için vermiş olduğunuz muvaffakatname yeterli değildir. Bu noktada e, sendikaların e, dava açabilmesi için bireysel olarak e, avukatlara vekalet verilmesi gerekiyor. E, bu noktada yanlış bilgilendirme yapan sendikalarımız var. E, tabii onların neden bu o, şekilde bilgilendirme yaptığını ben de işin açığı bilmiyorum. Ama bilmenizi isterim ki bu muvaffakatnameler bireysel anlamda dava açılmasına yeterli değil. Açılsa bile, mahkeme tarafından kabul edilse bile işin tahsilat boyutunda yeniden e, vekaletname çıkarılması e, gerekecektir. Bugünkü e, diğer önemli Konumuz da şu arkadaşlar. Dava açtıktan sonra ücretimiz bundan sonra sabitlenerek e, haklarımız e, devam edecek mi? Hayır arkadaşlar. Zira bu noktada e, geçmişe dönük haklarımızı talep ediyoruz ve davası kazanılmış olan arkadaşlar için yapılmış olan başvurularda da red geliyor. Aslında bu sizin hakkınız. Evet arkadaşlar, bunu mahkeme eliyle ispat ettiğinizde dahi bakanlıklar bu noktada ücretleri hala eksik ödemekte ısrarcılar. E tabi bu iş böyle gitmeyecek. E, biz davalarımızı açtıktan sonra bu noktada da e, gerekli başvuruları yapacağız. E, zaten bu noktada da e, geçen hafta yapılan e, açıklamalarda gösteriyor size arkadaşlar. Biz hukukçular olarak avukat arkadaşlar, meslektaşlarla birlikte gerekli hukuk mücadelesini veriyoruz zaten. Şimdi e, bireysel dava açmanın önemini biraz daha açmak e, gerekirse arkadaşlar, siz bireysel davanızı açmadığınızda e, olacak olan şu: davasını açan bu e, kayıplarına kavuşacak ve e, bunu tahsil edebilecek. Ancak siz dava açmazsanız bu haklarınızı tabiri caizse hiçbir zaman alamayacaksınız. Zaten iki bin on sekizde kadroya geçerken mali ve sosyal tüm haklarınızla birlikte geçeceksiniz. Şimdi e, bu noktada bir açıklama daha yapmak istiyoruz. Yani bu noktadaki yapacağım açıklama işçi arkadaşlarımıza değil. Zira işçi arkadaşlarımız hak kayıplarının farkında ve bilinçlenerek gitgide artan e, davalar açmaktalar. Şimdi bu noktada bu yapacağım açıklama idareci arkadaşlar. Arkadaşlar, siz işçilere haklarının ödendiğini iddia ediyorsunuz ancak taşeronda sözleşmelerin asgari ücretin üzerinden belirlenen bir yüzde olarak belirlenmesinin esas amacı zaten ücretlerinizi belli bir iş ve emeğe göre belli bir noktaya çekmek. Zira bu noktada e, tabii ki de tenzih ederim, yanlış anlaşılma olmasın, e, her türlü emek kutsaldır ancak e, lisans mezunu ile ön lisans, lise mezunu, ilkokul mezunu arkadaşların veya e, yaptıkları işin ağırlığı ve niteliğiyle e, doğrusal oranda yüzdeler belirlenmek amacı ile asgari ücret baz alınarak bunun üstüne bir fark e, eklendi. Şimdi e, öbür türlü düşündüğümüzde neden asgari ücret e, net bir rakam olarak yüzdelik farklarla toplanarak bize ödenmedi? Madem öyleydi, o dönem asgari ücretin yüzde fazlası ibaresi yerine kullanılmak yerine e, Asgari ücret kavramı kullanılmış. Şimdi bunun esas amacı zaten ilerleyen yıllarda bütün işçilerin e, alacakları ücreti sabitlemekti. Ancak e, iki bin on dokuzda hatayla mı oldu artık, e, bilinçli mi, kasıtlı mı yapıldı, bütçe buna göre mi uyarlanamadı bilemiyoruz. Ama şu anda hak kaybımız olduğu sabit ve bu noktada dava açmamızın zorunluluğu açıkça ortadadır arkadaşlar. Benim yapacağım açıklamalar e, bu şekilde arkadaşlar. Başkaca sorularınız varsa açıkladığım hususlarla ilgili e, yorumlarda belirtirseniz dilimiz döndüğünce e, yeniden e, cevaplandırabiliriz. Şimdilik hoşça kalın.